Prensesler gibi özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde dolmuşsam hep ben.
Dolduruyorum.
Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım.
Tamam oğlum tamam <laughs> gel.
Hadi hadi hadi.
Tamam yeter mi o kadar? Dur Phoenix mi buraya ışınlansın, Phoenix'i arkadan sileyim.
Orada.
Tamam eyvallah.
Hadi hadi.
Ben kaçar. Çekilin yoldan.
Gözlerini
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Yuh, iki kişi var burada.
Reyna 80 can çekti arada.
Orada.
Reis geliyor reis.
Orada.
Soldaydı hemen.
Spike yerinde.
Reis geliyor.
Bana ukala mukala.
Sola.
Böcek.
Sen savaşla aşkı.
Biri Reis'in sağında, biri de o arada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ulti gitti ya.
Hayatım boşa gitti.
Sakin sakin.
Tamam.
Ölmeyin.
Senin yoksa götüne.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ha. Ne?
Teçhizat lazım.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Teçhizat lazım.
Tanıştım, sonra seninle karşılaştım.
Dolduruyorum.
Aşkım, ona biraz hızlı yanaştım. Beni hemen fark etti çünkü 5 dakika önce yanaştım. Onun gözleri mavi.
Hadi hadi hadi.
Saçlar sarı, hastayım harbi. Sizin abiler olmuş Her şeyi boş ver.
Hadi bakalım.
Seni de bastım aşkım boş ver. Leyla.
Av başladı.
126 vurdum. Reis. 3 kiralamazsan topsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama birden söylenir mi kanka o? Alo.
Ne? Ya bir dakika. Beklesin.
Hızlı hızlı.
Anasını bile sikeceğim be. Abi adam kör ediyor ya.
Çekilin yolumdan.
Oye! Canavar geliyor.
Ben kaçar.
Harbiden burası çok heyecanlandırıyormuş insan.
Bomba!
Ben şimdi hayalleri olan bazı insanlar için bir şeyler konuşmak istiyorum. Ben bu işe ilk başladığım zaman bana sürekli ülkede milyonlarca insan var.
Bir düşman kaldı.
Ben o sırada kafede çalışıyordum.
Ben kaçar. Dikkat.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Amına kodum kayamadım ya.
Harika bir cevap. Burada anneme, babama ve bana en başından beri destek olan herkese çok teşekkür ederim.
Al sana ciddiyet.
Babalar sözünü tutar.
Kanka ama gerçekten Jet yapma kanka.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Vallahi yapma. Arada bir yaparsın da sık sık yapma.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Tamam eyvallah.
Tabii efendim.
Ha, böyle minik şeyler verebilirsin.
Tam yerinde atlama.
Evet.
Hadi biraz hareket.
Dur Phoenix'i bekleyeceğim. Gelsin.
Ne zaferinden bahsediyorsun.
Sağda, sağda, sağda.
Sen savaşla aşkı.
Spike B'de düştü. Ne görecekler ki?
B'de biri var.
Açamadım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, smoke'tan vurdu.
Dur dur adam bir oynasın dur.
Tertemiz. Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Yuvarlak yapın bir. Yuvarlak yapın. Estağfurullah burada.
Allah'ım.
Yuvarlak yapın.
Kimseyi böyle sınama.
Yuvarlak yapın yuvarlak.
Amin.
Voleybol.
Abi. Mümkünse öndeki arabayı kaybetmeyelim. Ben bir tuhaf oldum ya.
Tamam başlıyoruz başlıyoruz.
Ben kaçar.
Ne saçma bir şeydi ya.
Sakin ol. Relax ol.
Bomba dostum Bomba.
Sen niye bu kadar gerginsin? Gerginliği gergin değil mi?
Dikkat.
Ne ya yapacağın işi sikeyim ya.
Pardon.
Kanka öldüm ya.
Taşıyıcımız düştü.
Spike C'de düştü.
Abi burası açıldı bir tık.
Hızlı hızlı. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Geri bas.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm.
Aç lan sen şarkı açın lan. Neon'a şarkı açın. Aldım aldım koçuma.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle?
Bak bence güzel eğlendik ya.
Artık yapmayacağım. Ferit abi.
Yetişti yalnız ha.
Bence çok güzel eğlendik ya. Ne diyorsunuz?
Çok güzeldi.
Acayip.
Yani eğlendik de. <laughs> Bence bu kadar eğlence yeter.
Ben
C'ye bak.
Yardım et.
Yardım et.
Madem prenses olma. Ne zaferinden bahsediyorsun? Sen savaşta aşk
Dolduruyorum.
Tamam sıkma sıkma.
karıştırmışsın.
Bomba!
Bana ukala ukala.
Dolduruyorum.
Av başladı.
Hadi hadi hadi.
Titriyecekler.
Başka?
Dolduruyorum.
Çanta hızlı yolda. Hızlı. Çanta yolda. Ben kaçar. Dolduruyorum.
Omen nereye uçtum oğlum?
Geliyor. Kaçın bence.
Madem prenses.
40 vurdum omuna.
Ben kaçıyorum ama <laughs> soranlar. Aha gidiyorum.
Yapma kanka, tek kaldım buraya.
Kanki rakip
Yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok çaresiz.
Bir tane yardım et patlat be.
Patlatamıyorum şu an, tuş çok uzak.
Hadi şarkı açın hadi.
Spike yerinde.
Hadi
Bir dakika açıyorum.
Çok heyecan yaptım. Bir şey görmediniz.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzaklardım.
Hadi Odinleri çekelim ya. Sıkıldım ben.
Bu işi çabuk
Kardeşim benim abi.
Bana ukala ukala de sen savaşta aşkı karıştırmışsın. Ares skin olan var mı?
Evet öyle yapamazsın.
Ares skin'i.
Dolduruyorum.
Ben.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Ezilin.
A'dan giriyoruz A'ya A'ya.
Tamam tamam, bağırmana gerek yok.
Ya. Ya hak.
Eğlenmeye hazır.
Allahu Ekber.
Spike A'da.
Oğlum ikimizi de vurdu. Odin var arkada Reyna.
Odinler boşa gitti. Para bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı
Yatırım tavsiyesi değildir.
Tertemiz.
Siz nasıl double yediniz ya? Hangi ses geliştirici? Hangi program?
Oğlum adamlar alıyor yalnız. Ciddi ciddi alıyor yani.
Alsınlar ya, eğlendik mi eğlendik.
<laughs> Kardeşim kazanırsak daha güzel olur.
Odin atar mısın?
Derecesiz ama, derecesiz ama.
Odin atar mısın?
Bir şey olmaz. B'ye gidelim haydi.
Ez diyor.
Reis Odin.
Bana alan. Sağ ol. Var mı
Eyvallah.
Dolduruyorum.
I put the new 4G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it.
Hadi beraber.
Tam bir zenciye uygun.
Hadi sahada girdiğimiz zaman tam
Gözlere dikkat.
Gir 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 gir. Kör etme, kör etme, kör etme. Gir gir gir.
Aşağıda biri var.
Ya amına koyayım ya. Bitirek de gidelim.
Ayakta
Ellerinize sağlık beyler.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Ah be. Al. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Sağlık.
Tertemiz.
31 çek çek çek.
Savunucular kazandı.
Oye! Canavar geliyor.
Al.